Kuşlarımız sağlıklı olduklarında çok mutlular. Öyle ki biz onların uçuş performanslarından, sergiledikleri aktif davranışlarından, yemelerinden, diğer kuşlarla ya da bizimle olan iletişimlerinden mutluluklarını anlarız. Tabii ki de esas olan kuşumuz hasta olmasın diye elimizden geleni yapmak. Hasta olmamaları için gerekli önlemleri almak ve onlara çok iyi bakmak. Ama yine de istemediğimiz durumlar olabiliyor. Kuşumuz bir yerlere çarpıp kendini yaralayabiliyor ya da başka bir sebepten hastalanıyor. Peki hastalandıklarında neler yapabiliriz? İyileşmelerine nasıl katkı sağlayabiliriz? İşte bu videomuzda bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Öncelikle kuşumuzun hasta olduğunu nasıl anlarız? Kuşumuz halsiz, keyifsiz, enerjisi düşük, yani az hareketli, iştahsız, dışkısı normalden farklı veya çok uykulu ise ve bu belirtilerin birkaç tanesi var ise kuşumuz muhtemelen hastadır. Zaten kuşumuz ile çok yakınsak, aramızda güçlü bir bağ var ise her zamankinden farklı olduğunu mutlaka anlarız. Ancak şunu da söylemek gerekir ki kuşlar bazı hastalıklarında son evresine kadar belirtileri gizleyebilirler. Tam da bu nedenle çok dikkat etmeli ve hasta değilseler bile kuşlarımızı her hafta tartmalıyız. Hastalıklarını saklasalar bile önemli ölçüde kilo kaybı ciddi hastalıkların belirtisidir. Şimdi isterseniz kuşumuz hastalandığında neler yapmamız gerektiğini önce maddeler halinde sayalım ve açıklayalım. Birincisi, öncelikle kuşumuz hastalanmışsa ve kafesinde yalnız değilse onu kafes arkadaşlarından ayırmalıyız. Böylece kafesteki diğer kuşlar tarafından rahatsız edilmeyecek ve düzgün bir şekilde dinlenebilecektir. Ayrıca bulaşıcı bir hastalığı varsa diğer kuşa bulaştırmamış olacak. Ama yine de bu süreçte arkadaşını da takip etmeliyiz. İkincisi, hasta kuşumuzu ayrı bir kafese almadan önce mutlaka kilosunu tartmalısınız. Ve hastalığı boyunca her gün bunu yapmalı ve kilosunu not etmelisiniz. Üçüncüsü, hasta kuşunuzu tuttuğunuz kafesin çok iyi temizlenmesi ve aynı şekilde temiz tutulması gerekir. Hasta olduğu için bağışıklığı düşen kuşumuz sağlıklı bir kuş kadar mikroplarla baş edemeyebilir. Dördüncüsü, kafesinde kuşumuzun hastalık durumuna göre planlama yapmanız gerekecek. Olabildiğince aksesuarsız ve kuşun temel ihtiyaçlarına yönelik bir kafes olmalı. Kuşunuz tüneyecek kadar iyiyse tünek ekleyebilirsiniz. Ancak düşme tehlikesine karşın kafes tabanına yakın seviyede tutmalısınız. Hatta çok hasta kuşlar için tünek eklememelisiniz.
Kafesin tabanına yumuşak beyaz mutfak havlu kağıdı yerleştirin. Beyaz kağıt hasta kuşların dışkısını daha doğru okumamızı sağlar. Yiyecek ve suyu kolayca ulaşabileceği bir yere koyun. Bir kuş çok iştahsız olduğunda genellikle dal darısını diğer yiyeceklerden daha sıcak bakar ve yeme ihtimali çok daha yüksektir. Ancak yine de normal beslendiği yiyeceklerini de kafese ekleyin. Derin su kaplarında olmamak şartıyla kolay ulaşabileceği şekilde su yerleştirin. Beşincisi, hazırladığımız kafesi sıcak tutmalıyız. Bir sıcak su torbası, bir örtü, ağzı kapalı sıcak su şişesi veya kuş ısı lambası ile bunu sağlayabilirsiniz. Kafesi örtü ile sardığınızda kuşun hava alması ve dışarıyı görmesi için bir tarafı açık bırakın. Fakat şuna dikkat edin. Kuşunuz çok sıcakladığında ısıdan uzaklaşabilecek durumda olmalı. Kafesin bulunduğu yerde kesinlikle açık bir pencere bulunmamalı, ceyran almamalıdır. Altıncısı, veterineriniz söylemedikçe hasta kuşun suyuna vitamin vesaire eklememelisiniz. Çünkü aromalı suyu içmeme ihtimali vardır. Zaten veterineriniz ya ağızdan ilaç ya da içme suyuna karıştırarak ilaç önerecektir. Her zaman veteriner talimatlarına uymalısınız. Yedincisi, hasta kafesimizi tüm kurallara uyarak hazırladıktan sonra son olarak kuşunuzu bir iki gün boyunca çok dikkatli bir şekilde gözlemlemeli ve not almalısınız. Evet, kuşunuzun hastalık durumuna veya yaralanmalarda da yarasının durumuna göre siz aciliyet belirlemelisiniz. Küçük, kanamasız bir sıyrık varsa hemen bir ilk yardım ile kendiniz destek olabilirsiniz. Veya çok sulu beslenmeden kaynaklanan ve bir iki günü geçmeyen ishali varsa yine veterinere götürmeden çözebilirsiniz. Ancak kanamasını durduramadığınız yaralar, ayak şişlikleri, üzerine basılamayan ayak, geçmeyen halsizlik, iştahsızlık, sürekli uyku hali ve titreme durumlarında veterinere gitmeniz gerekiyor. Veteriner talimatlarına eksiksiz olarak uymanız gerekiyor. Kuşumuz hastayken onu her zamankinden daha fazla takip etmeliyiz. İlaçlar, tedavi, davranış, kilo, yeme içme, aktivite ve diğer belirtilerin tümünü not edip durumu kontrol altında tutmalıyız. Unutmayalım ki en iyi kuş besleyen, bilinçli olarak besleyen kişidir. Kuşu tedavi eden değil, hastalanmayı önleyen kişidir. Ama kuşumuz yine de hastalanmışsa tedaviyi geciktirmemek hayati öneme sahiptir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.